Sevgili gençler, herkese merhaba. Yazılı Havuzu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılının PDF formatı açıklama kısmında mevcut. Önce kendiniz oradan indirip çözerseniz kendiniz için daha verimli ve daha faydalı bir çalışma yapmış olursunuz. Yazılımız test şeklinde ve 20 sorudan oluşmaktadır. Buyurun başlayalım. Birinci soruda Peygamberimizin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlik yıllarından itibaren zaman zaman Nur Dağı'na gitmesi, Hira Dağı'nda yalnız kalmasıyla ilgili bir parça yer almakta. Burada sakin bir ortamda tek başına kalmanın, yüce yaratıcıyı düşünmenin huzurunu yaşıyordu Peygamberimiz. Zamanını dua ve tefekkürle geçiriyordu. Hz. Muhammed'in zaman zaman yalnızlığı tercih etmesi ve toplumdan uzaklaşmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Şıklara baktığımız zaman B, C ve D şıklarında yer alan seçeneklerin doğru cevap olmaktan uzak olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. A şıkkında yer alan inanç ve yaşayış olarak toplumdaki yozlaşmadan uzaklaşma isteği Peygamberimizi bu şekilde bir yalnız kalma haline yöneltiyordu. Toplum çok yozlaşmıştı. Dolayısıyla toplumun içinde bulunduğu o kaotik ortam ve huzursuz ortam Peygamberimizin toplumdan uzaklaşmasına sebep oluyordu. Ve Peygamberimiz yaratıcısıyla baş başa kalıp zamanını dua ve tefekkürle geçirmeyi tercih ediyordu. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz ve ikinci soruyla yolumuza devam ediyoruz sevgili gençler. Diğer peygamberlere olduğu gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Allah'ın mesajlarını getiren görevli melek aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail adlı melekler dört büyük melek diye adlandırılır. Bunlardan Azrail varlıkların, canlıların ecel vakti geldiğinde ruhlarını almakla görevli melektir. İsrafil Allah'ın izniyle kıyametin kopma anını ve arkasından yeniden dirilişi ilan edecek olan melektir. Mikail doğa olaylarından sorumlu, doğadaki olayların sevk ve idaresini yönlendiren, yapan melektir. Cebrail ise Allah'la peygamberler arasındaki iletişimi sağlayan, Allah'ın mesajlarını peygambere ileten melektir. Cevabımız A şıkkıdır.
Üçüncü soru, Allah'ın emir, öğüt ve buyruklarını, Allah'ın emir, öğüt ve buyruklarını farklı yollarla olmakla birlikte genellikle melek aracılığıyla peygamber olarak seçtiği kimselere iletmesine ne denir? Allah emir, öğüt ve buyruklarını farklı yollarla peygambere gönderiyordu. Fakat daha çok melek aracılığıyla gönderdiğini biliyoruz. İşte melek Cebrail aracılığıyla bu vahyin gelmesine de, bu bilgilerin gelmesine de vahiy deniyordu. Peygamber Allah'tan vahyi alıyor, ondan sonra da insanlara tebliğ ediyordu. Yani iletiyordu. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruya göz atalım. Allah'ın Hazreti Muhammed'e melek aracılığıyla gönderdiği ilk ayetler hangi surede yer almaktadır? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ilk 5 ayet Kur'an-ı Kerim'de Alak suresinde yer almaktadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmaktadır. Beşinci soruda bir ayet, daha doğrusu bir surenin ilk 5 ayetini, Müddessir suresinin ilk 5 ayetini görüyoruz. Allahu Teala bu ayetlerde şöyle buyuruyor. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Elbiseni tertemiz tut, her türlü pislikten uzak dur. Meali verilen bu ayetlerde Hazreti Peygamber'den aşağıdakilerden hangisi istenmemiştir? Şıklara tek tek göz atacak olursak, tebliğ görevine başlaması vurgulanıyor A şıkkında. Bu görevi de hemen ikinci cümledeki kalk ve uyar, oradaki uyar kelimesinden çıkarabiliyoruz. Bu emirle Allah peygamberin tebliğe başlamasını emretmektedir. B. Misafire ikram etmesi. Ayet mealleri içerisinde bunu çok göremiyoruz. Şimdilik bir kenarda tutalım. C. Allah'ın yüceliğini anması. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir ifadesi bu şıkkı da elememize sebep oluyor. D şıkkı kötülüklerden sakınması. Her türlü pislikten uzak dur ifadesindeki pislik kelimesi aynı zamanda kötülüğü de kasteden bir kelimedir. Dolayısıyla D şıkkında burada eliyoruz. B şıkkı yani misafire ikram etmekle alakalı ayetler içerisinde herhangi bir ifadeye rastlayamıyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Altıncı soru, İlk vahiyden sonra bir süre peygamberimize vahiy gelmedi. İlk ayetler yani Alak suresinin ilk 5 ayeti geldikten sonra uzun bir süre peygambere vahiy gelmedi arkadaşlar.
İşte soruda şu sorulmakta. Aşağıdakilerden hangisi vahyin kesintiye uğradığı bu süreyi ifade eden bir terimdir? Yani vahiy kesintiye uğramıştır. A şıkkında yer alan fetretül vahiy kelimesinde fetret kesinti demektir. Kesinti olan süreyi ifade etmektedir. Fetretül vahiy de vahyin kesintiye uğraması anlamına gelir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi tarihte ilk Müslümanlar denilince akla gelen ilk dört Müslümandan biri değildir? A. Hazreti Hatice peygamberimizin eşidir. Allah Resulüne ilk iman eden kişidir ve ömrünün sonuna kadar onun en büyük destekçisi olmuştur. B şıkkında yer alan Hazreti Ali peygamberimizin kuzenidir. Amcası Ebu Talib'in oğludur. Peygamberin evinde yetişmiş ve büyümüştür. C şıkkında yer alan Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin en yakın arkadaşıdır. Çocukluğundan beri peygamberimizi tanırdı. Onun ne kadar dürüst ve güvenilir bir kişi olduğunu en iyi bilenlerdendi ve vahiy gibi, Allah'tan mesaj getirmek gibi, peygamberlik gibi çok ciddi bir meselede asla yalan söylemeyeceğine inanan bir kişiydi ve peygambere ilk iman edenlerdendi. D şıkkında yer alan Hazreti Ömer, İslam tarihinde çok büyük bir şahsiyet olmakla birlikte ve İslam'ın ikinci halifesi olmakla birlikte İslam'a ilk girenler arasında ismi geçen birisi değildir. Hatta belli bir süre İslam'a düşmanlık da beslemiş. Hatta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye giderken, ona bir suikast girişiminde bulunmaya giderken yolda Müslüman olmuştur. Dolayısıyla bizden istenen cevap D şıkkında yer almaktadır. Hazreti Ömer. 8. soru. Müşriklerin Müslümanlara uyguladığı sosyal ve ekonomik boykotun kaldırılmasından bir süre sonra Peygamberimiz iki büyük üzüntü yaşadı. Önce eşi Hatice'yi, Hazreti Hatice'yi, ardından da amcası Ebu Talib'i kaybetti. Bu iki önemli insanın vefatı Peygamberimizi ve tüm Müslümanları derin bir üzüntüye boğdu. Evet, Peygamberimizi üzen bu olayların yaşandığı yıla ne denir? Arkadaşlar, müşrikler Mekke'de İslam'ın büyümesine engel olamadılar. Ne yaptılarsa çare olmadı. Baskı, zulüm, tehdit, her türlü işkence, fakat bunun önünü kesemediler. Farklı bir yol ve yöntem olarak Hazreti Peygamber'e inanan Müslümanlara ve Hazreti Peygamber'in yakınlarına, akrabalarına boykot uyguladılar. Bu boykot 3 yıl kadar sürdü. Boykotun sonunda Peygamberimiz en büyük iki destekçisini kaybetti. Eşi Hatice'yi ve amcası Ebu Talib'i. Tabii çok hüzünlendi, çok üzüldü. Ondan dolayı da bu yıla hüzün yılı denildi. Cevabımız D şıkkı. Sevgili gençler, 9. soruda iki tane terim sorulmakta. Terimlerin anlamları verilmiş, terimlerin isimlerini bulmamız isteniyor. Birinci terim, İslam dinini Kur'an-ı Kerim'in emrettiği gibi yaşamak ve Mekkeli müşriklerin baskılarından kurtulmak ve din, can, namus, akıl, soy emniyetini sağlayıp her türlü tehlikeden kurtulmak amacıyla Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara denir. İkinci tanım ise şöyle: hicret sırasında Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem ve Mekke'den Medine'ye göç eden diğer Müslümanlara kucak açıp onları misafir eden, din kardeşlerinin beslenme, barınma ihtiyaçlarını gideren, farklı bir ortamda yeni bir yaşam kurabilmelerinde onlara yardımcı olan ve sahip oldukları her şeyi onlarla paylaşan Medineli Müslümanlara denir. Tanımları verilen terimler aşağıdaki şıkların hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. A. Mümin, münafık birbirine zıt kavramlardır. Mümin iman eden kişi, münafık ise iman etmediği halde, kalbinden inanmadığı halde dıştan inanıyormuş gibi görünen kimseler için kullanılan bir kelimedir. B. Mümin, Müslüman, inanan tüm insanlar için genel anlamda kullanılan terimlerdir bunlar. C. Muhacir, ensar. D. Ensar, muhacir. Sıralamaya baktığımız zaman üstteki tanım muhacirin tanımıdır. Zaten tanıma baktığımız zaman Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlar diye bitiyor tanım. Hicret eden kişiye muhacir denir. Ensar ise Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara yardım eden. Ensar kelime olarak yardım edenler anlamındadır, yardımcılar anlamındadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 10. soru Mescid-i Nebi'nin işleviyle alakalı bir soru gençler. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine'de yaptığı ilk önemli işlerden birisi bir mescit yaptırmaktı. Bundaki amaç baskı ve zulümden kurtulup Ensar'la birlikte Medine'de yeni bir hayata başlayan muhacirleri ve Ensar'ın tamamını, yani bütün Müslümanları bir çatı altında toplayarak onlara birlik ve beraberlik bilinci vermekti.
Tabii peygamber zamanında mescit çok fonksiyoner bir yapıya sahipti. İşte soruda da Mescid-i Nebi'nin toplumsal işleviyle ilgili olmayan şıkkı bulmamız isteniyor. Mescid-i Nebi'nin toplumsal işleviyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır deniyor. Bakalım, mescidin bir bölümünde eğitim öğretim faaliyetleri yapılırdı. Evet, mescidin bir kısmı eğitim öğretim çalışmaları için ayrılmıştı ve oraya suffe deniyordu. Orada eğitim öğretim faaliyetlerine katılan Müslümanlara da ehli suffe veya ashab-ı suffe adı veriliyordu. Dolayısıyla mescidin önemli bir işlevi buydu. B. Konuk ve diplomatlar mescitte kabul edilirdi. Evet, Medine dışından gelen diplomatlar, siyasi bir takım görüşmeler, politik görüşmeler mescitte yapılır, gerçekleştirilirdi. Böyle de bir işlevi vardı mescidin. C'yi bir kenara koyalım, D'ye bakalım. Toplumu ilgilendiren konular görüşülür, kararlar alınırdı. Evet, mescit Hazreti Peygamber zamanında bir meclis gibi de kullanılırdı. Toplumu ilgilendiren konularda görüşler bildirilir, tartışmalar yapılır ve neticesinde de kararlar alınırdı. Dolayısıyla A, B ve D şıkkı mescidin toplumsal işleviyle ilgili konular içermekte. C şıkkında yer alan mescidin içinde kurban kesimi yapılırdı bilgisi ise yanlış bir bilgidir. Cevap C şıkkıdır diyoruz ve 11. soruya geçiyoruz. Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettiğinde yıllarca İslam'a düşmanlık yapıp Müslümanlara eziyet edenler için genel af ilan etti. Bu durum Peygamberimizin hangi yönünü göstermektedir? Şıklar içerisinde B, C ve D şıkları konunun verdiği mesajla ilintili görünmemektedir. Peygamberimizin düşmanlarını bile affetmesi onun şefkatli, merhametli ve affedici oluşunu göstermektedir. Cevap A şıkkıdır. 12. soruya gelelim. Toplumumuzda insanlar Peygamberimizin adı anıldığında ona olan sevgi ve bağlılığını Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek dile getirmektedir. Bu dua ifadesi Allah'ım Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine salat ve selamet anlamına gelmektedir. Parçada bahsedilen dua aşağıdaki terimlerin hangisiyle ifade edilir? Tevhid terimi yaratıcının bir ve tek olduğu inancını ifade eder. Tekbir, yaratıcıyı, Allah'ı yüceltmek anlamına gelir. İlahi, dini musiki içerisinde veya edebi türler içerisinde bir türdür. Salavat ise yukarıda anlamı verilen ve söylenişi verilen duayı ifade eden bir terimdir. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, 13. soruda da bir tanım verilmiş ve hangi terimin karşılığı olduğu sorulmakta.
Peygamberin ev halkına, aile fertlerine ve yakın akrabalarına denir. Peygamberimizin hanımları, çocukları, damatları ve torunları bu kavramın içerisinde yer alır. Bu terim hangisidir? A şıkkında yer alan ehli beyt bizden istenen cevaptır. Beyt Arapçada ev demektir. Ehli beyt de ev halkı anlamına gelir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyoruz ve 14. soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Nasır suresi ile ilgili bir bilgi değildir? A, B ve C şıklarında yer alan bilgiler Nasır suresinin içeriğiyle ilgili bilgilerdir. D şıkkında yer alan Allah'ın bir ve tek olduğuna, ondan başka ilah olmadığına vurgu yapılır cümlesi Nasır suresi ile alakalı değildir. Tevhid inancını ifade eden bu cümle Kur'an'ın pek çok yerinde geçmekle birlikte daha çok biz bu inancı İhlas suresi ile örneklendiririz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. 15. soruda hicretten sonra Peygamber Efendimizin gerçekleştirdiği bir takım uygulamalardan bahsedilmekte ve bu uygulamalarda aşağıdakilerden hangisinin hedeflendiği sorulmakta. Uygulamalardan bazıları şunlar: Medine Sözleşmesi, Hudeybiye Antlaşması, Muhacir Ensar Kardeşliği. Evet, bu uygulamalarda aşağıdakilerden hangisi hedeflenmiştir? B, C ve D şıklarında yer alan seçenekler konumuzun, sorumuzun cevabı olamayacaktır. Zaten B şıkkı tamamen yanlış bir yargı içermektedir. A şıkkında yer alan toplumda farklı kesimler arasında barışı sağlamayı hedeflemiştir Allah Resulü bu uygulamalarla. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz ve 16. soruyla devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden bir yıl önce hac ibadeti farz kılındı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz hayatında bir kere farz olan haccı yapabildi. Çünkü yaklaşık bir yıl gibi bir süre sonra vefat edecekti. Bu haccına veda haccı denilmiştir. Hac esnasında haccın farzlarından biri olan Arefe günü, yani bayramdan, Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arefe günü Arafat'ta bulunduğu sırada orada toplanan Müslümanlara bir hutbe okumuştur. Bu hutbeye de veda hutbesi denilmiştir. Sorumuzda 16. soruda veda hutbesi ile ilgili bilgilerden yanlış olanı bulmamız istenmekte.
Birinci bilgi, Hazreti Peygamber'in vefatından bir yıl önce gerçekleşmiştir dedik zaten. Bu doğru bir bilgi. Geçiyoruz. İki, İslam'ın esaslarını özlü olarak anlatan bir konuşmadır. Evet, Peygamberimizin Müslümanlara en son yaptığı konuşmalardan birisi olarak genel anlamda İslam'ın özetini özlü bir şekilde Peygamberimiz bir kere daha hatırlatmıştır. 3. Hazreti Peygamber'in öğütlerini büyük bir kalabalık dinlemiştir. Evet, oldukça geniş katılımlı bir ibadetti veda haccı ve orada Peygamberimiz çok büyük bir kalabalığa hitap etmiştir. 4. Hutbenin mesajları sadece Müslümanları ilgilendirmektedir. İşte aradığımız cevap bu gençler. Çünkü Peygamber Efendimiz orada her ne kadar Müslümanlara hitap ediyor olsa da hutbe esnasında, hutbe içeriğinde geçen ya eyyühennas, yani ey insanlar ifadesi onun Müslümanları da aşıp bütün insanlığa hitap ettiğinin bir göstergesi kabul edilmektedir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır, Denizli. 17. soruya geldik. Peygamberimiz 8 Haziran 632'de Medine'de vefat etti. Vefat ettiği yer olan eşi Hazreti Ayşe'nin odasına defnedildi. Peygamberimizin Medine'deki Mescid-i Nebi'de kabri ile minberi arasındaki yere Ravza-i Mutahhara denir. Aşağıdakilerden hangisi Ravza-i Mutahhara'nın hangi anlama geldiğini ifade etmektedir diye bir sorumuz. Arapçada mutahhara, Arapçada tahir, temiz demektir. Mutahhara da temiz olan yer anlamına gelir. Yani Ravza-i Mutahhara'nın Türkçe karşılığı tertemiz cennet bahçesi anlamında kullanılmaktadır. Cevabımız B şıkkıdır. Bursa. 18. sorudayız gençler. Toplumumuzda Ahmet, Mehmet, Mustafa, Ayşe, Fatma, Hatice, Hasan, Hüseyin, Ali gibi isimlerin yaygın olarak kullanılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara baktığımız zaman B, C ve D şıklarında yer alan sebeplerin cevap olamayacağını görmekteyiz. A şıkkında yer alan Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt'e duyulan sevgi bu isimlerin özellikle yeni doğan çocuklara isim olarak verilmesinde etkili olmuştur. Cevabımız A şıkkıdır. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi toplumun huzur ve barış içerisinde yaşamasını engelleyen davranışlardandır? İnsanlara iftira atmak, misafirperver olmak, hasta ziyaretinde bulunmak, sorumluluklarının bilincinde olmak. Görüldüğü üzere B, C ve D şıklarında yer alan davranışlar insanların, toplumun huzur ve barış içerisinde yaşamasına engel olmak değil, aksine birlik ve beraberliği bütünleştirici davranışlardır. Ama A şıkkında yer alan insanlara iftira atmak, insanlar arasında düşmanlıkların doğmasına, Huzur ve barışın da olumsuz etkilenmesine sebep olan bir davranıştır. Cevap A şıkkıdır. 20. soru. Vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerleri canı pahasına savunup bu uğurda ölenlere ne ad verilmektedir? Çokça duyduğumuz bir kelime bu. Şehit, şehitlik, şehadet. İşte vatan, millet, bayrak, din, namus uğrunda insanın canından olması onu şehitlik mertebesine yükseltir. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Sevgili gençler, Yazılı Havuzu kanalında Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 6. sınıf 2. dönem 2. yazılı sorularını cevaplamış bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmanızı hatırlatıyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.